Fare çuvalı teorisinin hikayesi. Mısır'ın bir köyünde tarım mühendisi olarak çalışan bir adam, Kahire'ye gitmek üzere trene biner. Yanına köylülerden yaşlı bir çiftçi oturur. Çiftçinin ayakları arasında sürekli hareket eden bir çuval vardır. Yol boyunca yaşlı adam her 15 dakikada bir çuvalı karıştırır ve yerine koyar. Mühendis bu garip hareketi fark eder ve çiftçiye çuvalda ne olduğunu sorar. Çiftçi şöyle der: "Bu çuvalda fareler ve sıçanlar var. Bunları yakalayıp Kahire'deki Ulusal Araştırma Merkezi'ne satıyorum. Deneylerde kullanılıyorlar." Mühendis, "Peki neden her 15 dakikada bir çuvalı karıştırıyorsun?" Çiftçi cevaplar: "Eğer çuvalı hiç hareket ettirmezsem fareler bir süre sonra sakinleşir ve rahatlar. Ardından çuvalı kemirip kaçmaya çalışırlar. Ama çuvalı arada bir hareket ettirirsem sürekli stres ve korku halinde olurlar. Kendi aralarında kavga ederler ve artık çuvaldan çıkmayı düşünemez hale gelirler. Ta ki merkeze varana kadar." Mühendis bu ilkel felsefeye hayret eder ama o anı hiç unutmaz. İşte böylece fare çuvalı teorisi doğar. Zamanla mühendis fark eder ki bu teori aslında batılı güçlerin ya da hakikatte batıl cephesinin İslam dünyasında yaptığı şeyin tam bir yansımasıdır. Müslüman ülkelerde birlik ve istikrar emareleri görülmeye başladığında hemen çuvalı sallarlar, fitneler çıkarır, halkları ezer, zalimleri destekler, milisleri sahaya sürer, ekonomik ve siyasal kaoslar üretirler. Böylece biz büyük davamızı unutur, birbirimizle didişmeye başlar, küçük çıkarlar için parçalanırız. Oysa unutmamalıyız ki hepimiz aynı çuvaldayız ve çıkış kapısı da aynıdır. Peki bu hikaye bizi ne kadar anlatıyor, ne kadar da derin bir ibret taşıyor?